İlimizde mevsim normallerinin altında bir yağış olması ve iklim değişikliğinden dolayı önemli ölçüde bir kuraklık yaşanmakta. Buna bağlı olarak da tabii yaz mevsimlerinde sıcaklıkların yüksek olması nedeniyle, mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle vatandaşlarımızda da çok fazla su kullanımı ortaya çıkmakta ve dolayısıyla su kaynaklarımızda yetersizlik oluşmaktadır. Son yıllarda yağış ortalamalarının altında bir yağış alıyoruz. Dolayısıyla barajlarımızda, yüzeysel su kaynaklarımızda çok yüksek düzeyde azalma yaşandı. Aynı zamanda bu kuraklık yeraltı kaynaklarımızda da hızlı bir şekilde düşüşe neden olmakta. Kuyularımızda da 2 metreye varan, yıllık 2 metreye varan aşağılara düşme yaşanmaktadır. Bazı ilçelerimizde su sorunumuz olmaya başladı. 2023 yılı yaz döneminde bunu önemli ölçüde yaşadık. Bu ilçelerimizden biri başta Süleymanpaşa, Marmara Ereğlisi, Saray ve Malkara ilçelerimiz önemli ölçüde etkilenmiş durumda. Süleymanpaşa ilçemize özelde gelmek istersek, Süleymanpaşa ilçemiz 3 kaynaktan suyunu karşılamakta. Bunlardan bir tanesi Çorlu Sarılar hattı, bir tanesi Muratlı Aşağı Sevindikli bölgesinden gelen kuyulardan gelen içme suyu hattımız var. Bir tanesi Naip Barajımız. Biz Süleymanpaşa ilçemizin üçte birlik su ihtiyacını Naip Barajı'ndan karşılamaktaydık. Ancak ve bu da yaklaşık olarak günlük 25 bin metreküp suya karşılık gelmekteydi. Fakat bugüne geldiğimiz dönemde barajdaki su seviyesi %8'lere düşmüş durumda ve barajdan şu anda ancak %1 su alabilir duruma gelmiş durumdayız. Geri kalan suyun barajın ölü hacmi dediğimiz barajın doğal yapısını korumaya yönelik olarak normalde korunması gereken bir su. O nedenle şu anda biz günlük olarak 8500 metreküp su alabiliyoruz ilçemize. Bu da yeterli gelmemekte ve mahallelerimizin bazı kısımlarında, özellikle üst kısımlarında günlük olarak bazı saatlerde su sıkıntısı, su yetersizliği, basınç düşüklüğüne vesile olmaktadır. Biz bunun önüne geçebilmek için Aşağı Sevindikli Mahallesi bölgesinden aldığımız, kuyulardan aldığımız su miktarlarını diğer mahallelerimize de aktarma gayreti içindeyiz. Bununla ilgili çabalarımız var ama aktarabilmiş olsak da önemli ölçüde yaklaşık 200 litre bölü saniye Naip Barajı'ndan su alamadığımız için dengeli bir şekilde ilçenin tamamına su vermemiz şu an için hemen hemen imkansız hale gelmiştir. Vatandaşlarımızdan bu konuda anlayış, tasarruf beklemekteyiz.
Alı yıkama, araç yıkama, sokak temizliği, çim ve bahçe sulama tarzındaki olayların tamamen bırakılması, bunun yanında diğer ihtiyaçlarımızın da önemli ölçüde tasarruflu bir şekilde karşılanması önem arz etmektedir. TESKİ Genel Müdürlüğü olarak biz elimizden gelen gayreti göstermekteyiz. İhtiyacı karşılamak ve vatandaşlarımızı en az mağdur etmek adına. Tabii Süleymanpaşa ilçemizin dışında yine Marmara ilçemizde de Türkmenli Göleti %2 seviyelere düşmüş durumda. Burada şu anda herhangi bir sıkıntı yok ama baraj her an risk altında. Dolayısıyla Süleymanpaşa ilçemiz için, Marmara ilçemiz için 2024 yaz döneminde sıkıntı yaşanmaması için buralara yönelik kuyu açılması ve isale hattı yapılması ile ilgili ihale süreçlerimiz devam ediyor. Bu düzenli bir şekilde azalmaktadır. Örneğin 2021 yılında Naim Barajı %43 iken 2000 aynı dönemlerde Kasım döneminde 2022'de %33, 2023'te %8 seviyelerine düşmüştür. Yine Türkmenli Göleti 2021'de %33 iken 2022'de %12 ve bugün itibariyle %2 seviyelerine düşmüştür. Yani yağışlar olmadığı kurak yıllar yaşadığımız için baraj seviyeleri sürekli olarak düşmektedir.
Geçeceğiz bunu yanlış.